Mustafa Ormancı, ileri git.
Şey ben inanamamış.
Ayı bizi dalar. Yok, ileri değil. Ağaçtaysa çektiysen yeter.
İn aşağı, in aşağı.
Aşağı inme, devam et. Anası gelir o zaman.
İn aşağı Mustafa.
Lan nereye gidiyorsun?
İleri git bakayım.
Adrenalin git abi.
İyi, ileri git Mustafa.
Şey ben iyi şey yaptım.
Yeter, o kadar çektik, ileri git. Anası gelir belki, az ileri giderse. Anasını çek. Anasını çek. Ayı bir yerden gelip bize bir vuruyormuş.
Abi ben zaman. Abi sağa sola bak bak.
Sağdan soldan gelip bırakmaz yani burada. Mustafa Ormancı, ileri git.
Şey ben inanamamış.
Ayı bizi dalar. Yok, ileri değil. Ağaçtaysa çektiysen yeter.
İn aşağı, in aşağı.
Aşağı inme, devam et. Anası gelir o zaman.
İn aşağı Mustafa.
Lan nereye gidiyorsun?
İleri git bakayım.
Adrenalin git abi.
İyi, ileri git Mustafa.
Şey ben iyi şey yaptım.
Yeter, o kadar çektik, ileri git. Anası gelir belki, az ileri giderse. Anasını çek. Anasını çek. Ayı bir yerden gelip bize bir vuruyormuş.
Abi ben zaman. Abi sağa sola bak bak.
Sağdan soldan gelip bırakmaz yani burada.